Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç Kuşak yine mutfakta. Bugün sizinle beraber bir torba tava yapacağız. Şöyle bir fırın poşetine ihtiyacım var bunun için. Değişik, enfes bir tarif. Çok güzel bir lezzet. Değişik, herkesin bilmediği bir tarif. Ee, ve sunumu şahane oluyor gerçekten. Şöyle tavuğum var. Ben bütün tavuğu parçaladım. Ee, kaburga kısımlarını ayırdım. Genel olarak but, kanat, göğüs karışık bir durumda. Burada bir tavuk kadar var. Şurada dört tane domatesim var. dört tane, dört beş tane patates boyutuna göre değişir. beş altı tane çarliston biber, iki tane patlıcan ve yarım demet de maydanoza ihtiyacım var. Şöyle iki tane küçük soğan ve birkaç diş sarımsak. Şurada da tuz ve tepeleme bir çay kaşığı karabiberim var. Değirmenden öğütülmüş ve bir yemek kaşığı domates salçam var. Benim salçam e, ev salçası olduğu için biraz yoğun. Onun siz e, şimdi ben karıştırırken göreceksiniz kıvamını. Ona göre ayarlarsınız ve çok az sıvı yağ kullanacağım. Şimdi e, yıkayıp parçalayıp yıkayıp hazırladığım tavuğun üzerine sebzelerimi doğramakla başlıyorum. Ama o arada önce şöyle tuzu ve karabiberi önce bir gezdireceğim üzerine. Ondan sonra sebzeleri de doğrayacağım ve harmanlama işlemi başlayacak. Evet, bütün malzemelerimi iri iri doğradım. Şimdi boyutlarını da göstereyim size fikir olsun diye. Şunları da kestikten sonra sarımsaklarımı ekliyorum. Evet, bütün malzemelerimi doğradım. Şu şekilde iri iri doğradım. Hemen hemen hepsini aynı boyutta doğramaya dikkat ettim. Ee, hiç tahta kullanmadım zaten, direkt bu şekilde. Şimdi biraz yağ gezdireceğim üstlerine. Az bir şey.
Şöyle şimdi doğradığım sebzelerimin üzerine gezdireceğim. Ve güzelce her tarafına gelecek şekilde karıştırıp poşetime doldurmaya başlayacağım. Bismillah deyip elimi daldırdım içine. Ve bir güzel her tarafına gelecek şekilde hem baharatlarım hem de salça eşit bir şekilde dağılsın ve lezzeti eşit bir şekilde yoğun olsun diye. Bunu yıllar yıllar önce daha ortaokuldayken öğrenmiştim bir ablamdan. Şöyle çok fazla, çok yoğun bir salçası olmayacak zaten. Ee, hafif bir renk ve tat versin diye. Çünkü domatesi de az kullandığımız için o salça daha çok e, renk verecek. Şu şekilde. Şimdi eşit olacak şekilde poşetime dolduracağım. Etlerimizin ve sebzelerimizin her birinin eşit bir şekilde dağılmasına dikkat ediyoruz. Yoksa poşetin bir tarafında mesela et daha yoğun olurken diğer tarafında sebzeler daha yoğun olabilir. O yüzden ona dikkat ediyoruz. Kişi sayısına göre çoğaltıp artırıp azaltabilirsiniz. Bugün bizim değerli bir misafirimiz var. İkinci annem olan eşimin annesi bizde. O yüzden biraz da fazladan yaptım. Poşetim biraz zorlanabilir ama çok güzel olacak. İnşallah. Salçası gözüme biraz az geldi. O yüzden şöyle e, kabımda kalan sosa biraz daha salça ekleyip eritip öyle boşaltacağım poşetime.
Sus. Birazcık daha salça ekledim. Kış domatesi olduğu için sulu bir domates değildi. O yüzden aslında düzgünce renk vermedi. Bunu kış domatesi değil mi dedim ben? Yaz domatesi olmadığı için, bunlar kış domatesi olduğu için, e, bu şekilde renkleri biraz açık oluyor. Ben şimdi bu sosumu da ilave edeceğim. Ama biraz su koyup sıvılaştıracağım. Şöyle bir kıvam iyidir. Bütün sebzelerime ulaşsın diye ve sebzeler güzel pişsin diye. Şimdi bunu poşetime ekleyip poşetimi bağlayacağım artık. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi poşeti bağlamaya çalışacağım. Evet, elimi güzelce yıkadım çünkü zorlandım bayağı. Şu şekilde zaten poşetten çıkacak olan telimle bağlayacağım. Daha önceleri, yıllar yıllar önce bu teller yoktu poşetlerde ek olarak ve ben, e, iple bağlıyordum. Hiç de bir şey olmuyor. Gerçekten çok pratik bir şey. Şu şekilde tamamdır. Şimdi fırın tepsimi alacağım. Şu şekilde. Şöyle. Ve üzerini temiz bir iğne veya toplu iğne ile deleceğim birkaç yerden. Şu şekilde. Çünkü yoksa, e, pişerken şişip patlayabilir. O yüzden şu kadar yeterlidir. Şimdi iki yüz derecelik, iki yüz elli derecelik hatta fırına atıp durumuna bakacağım. Eğer çok kızarırsa altını biraz kısıp, e, pişmesine izin vereceğim biraz daha. Çünkü bu şekilde hani dolu dolu olduğu için bütün malzemelerin eşit bir şekilde pişmesini istiyorum. Şu şekilde altını üstünü açacağım ve iki yüz elli dereceye ayarlıyorum. Alt kısma koydum çünkü, e, yukarıya koyarsam orta kata kabarık olduğu için üstü yanacaktır. O yüzden bu şekilde yeterli. Bakalım kaç dakikada pişecek, kaç saat ya da.
Bir saattir pişiyor.
Evet. Poşetimiz şişti. İçindekiler dans ediyor. Ee, yaklaşık bir saattir pişiyor zaten. Gördüğünüz gibi. Pişmeye devam.
Evet, yemeğimiz pişti. Yaklaşık iki saattir fırında. Ağır ağır, güzel güzel, yanmadan pişirdim. Şöyle tepsiye akan suyu tepside biraz iz bıraktı. Şimdi tepsisini değiştireceğim. Başka bir e, tepsiye alıp poşetini artık boşaltıp servise başlayacağım. Şöyle Bismillah deyip dumanı üstünde yemeğimizin şöyle tepsiyi değiştirdim. Tepsinin kenarında yanık vardı. Elimi yaktım galiba. Muhteşem bir görüntü ve koku. Lezzeti de harika, bir o kadar güzel. Şöyle hadi bakalım servise. Bir buçuk saatte de pişer ama ben e, daha çok beklettim. Tam pişsin, özleştirsin diye. Sebzelerim gayet güzel pişmiş, dağılıyor her biri. İşte bu şekilde. Yemeğimiz hazır. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.